Biri bir haftalıkken evlatlık verdiği kızı Özlem'i arıyor. Diğeri de evlatlık verilen ablası Nermin Erçevik'i arıyor. Apil Bey. Aslında Apil Bey ben seni buraya çağırmazdım. Sen çocuklarını dağıtmışsın dağıtmışsın. Şimdi toplamaya gelmişsin ama kızların için senin kızını arayacağım. En sondan söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Şimdi önce Fatma Demirtaş. Fatma Demirtaş efendim kendisi daha doğmadan önce evlatlık verilmiş ablası.
Evet.
Nermin Erçelikli'yi arıyor.
Elçilik.
Bir izleyelim.
Şimdiye kadar onun hayaliyle yaşadım. Abla sevgisi bekliyorum. Bir büyük olarak elini öpmek istiyorum. Sarılmak istiyorum.
Ailesiyle birlikte Ankara'da yaşamını sürdüren 52 yaşındaki Fatma Demirtaş, evlatlık verilen ablasını bulmak için programımıza başvurdu.
Evlatlık verilmiş 4-5 yaşlarındayken. Şu anda 68 yaşında olması lazım.
O dönem Ankara'da mı yaşıyordunuz?
Ankara'da yaşıyormuşuz. O da Ankara'da yaşıyormuş evlatlık alan aile. Çevreden evlatlık olduğunu söylentiler olmuş herhalde, duyulmasın diye almışlar, İzmit'e yerleşmişler. SSK'da memurmuş. Eşinin tayini çıktı. Orman Bakanlığı'nda mühendismiş. Kendisi Selim Toplu diye biliyorum, öyle bilgi vermişler. Ve İzmit'te olduğunu bildiğimiz için ablamla abim İzmit'e gidiyorlar. Ve tabii orada bulamıyorlar. Arkadaşları devreye giriyor. Diyorlar ki buradan gittiler. Elazığ'a gitmişler diye biliyorum. Öyle söylemişler.
80'li yıllarda Elazığ'da yaşadığını öğrendiği ablasıyla bir türlü görüşememişti. Bu durum ona duyduğu özlemi eksiltmemiş, arttırmıştı.
Yıllarca aradım, hayaliyle yaşadım. Bir elini öpmek istiyorum, bir kokusunu duymak istiyorum. Annemden babamdan bir parça. Seni çok özledim, ne olursun. Allah uzun ömür versin. Hayatta da değilse, evlatları varsa onlar ulaşsın bana. Görüşmek istiyorum, ne olursun. Annem babam da burada. Eğer ki tanıyanlar varsa ablam, bir tanem, ne olur. Hayat çok kısa.
Fatma Hanım'ın şimdi tek isteği var. Ablasına hasretle sarılmak ve küçük bir çocukken hatırladığı abla kokusunu doya doya içine çekmek.
Ölmeden görmek istedim seni abla. Sesime cevap ver ablacığım, ne olursun. Müge Hanım'a sonsuza kadar güveniyorum. Bulacağına da inanıyorum.
Sizin annenizle babanız evleniyorlar.
Evet.
Çocukları oluyor.
Evet.
Boşanmaya karar veriyorlar. Kaç çocuk var o dönem?
O dönem 3 çocuk var Müge Hanım.
Peki üç çocuğu da evlatlık mı vermişler?
3 çocuğu evlatlık, şöyle annem babam işte tartışıyorlar, şey yapıyor. Annem çocukları alıyor, babasının evine gidiyor köye. O zaman tabii çok cahil insanlar. Şimdiki durumda olsa annem mümkün değildi, vermezdi.
Yani boşanınca çocukları bir dağıtmışlar onlar da.
Boşanmamışlar, ayrılmışlar.
Ayrılmışlar. He.
3 çocukla baba evine gidiyor. 9 ay babasının evinde kalıyor. Sonra babam almaya gidiyor. Tabii büyükler çocukları babamın eline veriyorlar. Şehre gönderiyorlar.
He.
Şehir geliyor. Erkek ne yapabilir ki? Halamlar varmış aslında, sahip de çıkabilirlerdi Müge Hanım. Sahip çıkabilirlerdi. Yakın bir komşuları aracı oluyor halamların.
Bunları çocuklara evlatlık veriyorlar.
Üç çocuğu da üç ayrı yere evlatlık veriyorlar.
Ayrı veriyorlar ama büyük ablam durmuyor, geliyor. Büyük ablam biraz daha bu ablamdan 2 yaş büyük. Aralarında 2 yaş varmış. Abim kundaktaymış. Abimi bulduk biz daha sonra. Abim vefat etti de uzun zaman görüştük.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Sağ ol, Allah razı olsun. Onunla görüştük ama ablamı şey yapamadık yani, bulamadım.
Yani vallahi 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Diğer ablam
Evleniyorsun, üç çocuk yapıyorsun, kocanla kavga ediyorsun. Üç çocuğu da sonra kavga edip ayrılınca üç çocuk da ayrı üç yere evlatlık veriliyor.
Dağıtılıyor.
Daha sonra işte hani yıllar içinde hep çocuk...
ya ama
Şimdi işin komik tarafı şu. Daha doğrusu trajikomik tarafı şu. Sonra bu karı koca barışıyorlar efendim.
evet.
Yani ayrılıyorlar. Üç çocuğu üç ayrı aileye veriyorlar. Sonra karı koca öldüler mi ikisi de?
İkisi de öldü, vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
Tekrar barışıyorlar. Sonra yeni çocuklar oluyor.
Yeni çocuklar oluyor.
Kaç tane daha oluyor?
Bir abim daha vefat etti. Sonra bir abim hayatta. Ben.
Yani barıştıktan sonra üç çocuk
Üç çocuk daha alıyor.
3 çocuk daha oluyor.
daha yapıyorlar.
Evet. 3 çocuk daha oluyor.
Ve şimdi işte bu ikinci beraberlikten barıştıktan sonra dünyaya gelen Fatma Hanım da hayatını aslında bu anne baba ayrıldıktan sonra dağıtılan abilerini ablalarını aramakla geçirmiş. Bir tek o mu? Hayır, yani diğerleri de. Herkes birbirini aramış, bütün kardeşler.
Evet.
Aslında 80'li yıllarda siz bu aradığınız Nermin Erçevi'ye bir ulaşır gibi olmuşsunuz fakat o görüşmek istememiş anladığım kadarıyla.
Evet. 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 Aynen öyle oldu. Evet.
Şimdi ama tabii sene 80'di, görüşmek istemedi. Fatma Hanım da diyor ki aradan bunca yıl geçtik. Benim şimdi ablam 68 yaşındadır.
Bunca yıl belki, evet.
Benim ne günahım var, gelsin kucaklaşalım.
Aynen ben de öyle istiyorum Müge Hanım. Ben de öyle istiyorum. Ya ben ondan bir beklentim yok ki, bir sevgi bekliyorum.
Kaç yaşlarında şimdi?
Şu anda 68 diye biliyorum.
68.
Büyük ablam 70 yaşında, 2 yaş varmış aralarında.
Allah Allah. Şimdi 6 kardeşten Nermin de dahil kaç kişi hayatta?
Hayattaysa evet.
İkisi mi vefat etti?
Şu anda ablamla birlikte 4 kardeşiz. Nermin ablamla birlikte 4 kardeşiz hayat.
Peki o dönem niye görüşmek istememiş? Yoksa bir bağlantı mı kurulamamış acaba?
Yok, bağlantı kurulmuş da haklı yani. Şimdi ben de olsam belki ben de aynısını düşünebilirdim. Çünkü ufak yaşta veriliyor.
Niye haklı? Sizin kabahatiniz ne? Yok ki.
Benim kabahatim yok yani.
Sizin kabahatiniz yok ki.
Benim kabahatim yok.
Siz daha hayatta bile değilsiniz.
Ama o zaman 20-30 yaş arası tabii.
Değilim ve benim büyüğüm abim de hayatta değil. <laughs> İbrahim abim var, o da hayatta değil. O da hayatta değilmişti. Daha sonra olmuşuz biz.
Ay Nermin Hanımcığım, inşallah bizi izliyorsunuzdur.
Ay ne olur.
Bakın anneniz babanız, belki siz bu hikayenin ne kadarını biliyorsunuz onu da bilmiyorum ama anneniz babanız sizi dünyaya getirdiğinde sizinle beraber işte o dönem, yani onlar ilk beraberliklerinde diyeyim, dünyaya gelen çocukların hepsine evlatlık vermişler.
Evet. Yani evet.
Sonra burada sizi arayan Fatma Hanım, onlar tekrar barıştıktan sonra dünyaya gelen çocuklar, kız kardeşiniz.
Evet. Evet, evet, evet Müge Hanım.
Hani onun hiçbir suçu günahı yok.
Hiçbir suçum yok. Yani ne bileyim, hayattaysa cevap versin bana.
Öz kardeşler.
Yani bir kokusunu duymak istiyorum ya. Başka bir şey değil.
Yeğenlerim de varsa onlara da böyle sarılmak istiyorum.
Tabii bir sürü yeğen kuzen vardır, onlar da karışır.
Vardır, vardır yani eminim.
Hayır, sizde de vardır.
Var tabii ki ablamın çocukları var, abimin çocukları var. Ama onların da yeri farklı, onların yeri farklı.
Onlar da tanışsınlar, birbirlerini bilsinler.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki onlar da bilsinler. Yani ne olur ablacığım, hayattaysan ses ver bana.
Ay inşallah.
Ses ver bana ne olursun. Müge Hanım, size çok güveniyorum. İnanın ki sizin inşallah
İnşallah hayatım ya. Yani tabii 80'li yıllarda onu demeye çalışıyorum. O zaman yaşıyla şimdiki yaşı çok
O
çok
farklı.
zamanlar herhalde daha 28-30 yaşlarındaydı.
farklı. Yani belki de evet yani.
Yani çok genç, deneyimsiz. Doğal olarak vereceği tepkiler de çok daha fevri olabilir.
Evet. Doğru. Doğru.
Ama şu anda artık 68 yaşında muhtemelen torun sahibi olmuş bir hanımefendidir.
Evet. Yani olgunlaşmıştır 68 yaşında. Tabii ki, tabii ki. Öyledir inşallah.
Daha olgundur.
Yani hocam daha olgunlaşmıştır yani evet.
İnşallah hayattadır.
Ya bilemiyorum işte inşallah.
Tabii soyadı da değişmiştir.
Mükemmel. Tabii ki Erçevik diye sonra Toplu olarak diye duymuştum ben.
Ne? Toplu mu?
Evet, evlenmiş Toplu.
Toplu. Ha, o zaman biz Nermin Toplu'yu arıyoruz.
Yani kızlık soy ismi Erçevik. Tabii ki evlenmiş diye biliyorum. Tam da bilmiyorum da.
Ay ne söylemek
Yani
Soy ismi değiştiğine göre.
istersin ablana? Seslen buraya.
ablacığım, inan ki senin hayalinle yaşadım şimdiye kadar.